Evet, günaydınlar efendim. Şimdi ne yaptık? Kahvaltı yapmaya dönerciye geldik, AVM'ye. Şöyle bir menü söyledik. İki tane döner söyledik. İki tane kola. Ne kadar tuttu? 1640 dinar tuttu. 1640 dinar şu an güncel kurla ne kadar yapıyor?
13 euro.
O civarda ama kur sürekli değiştiği için yani hesabınızı ona göre yapın. O anki tarihe göre yapın hesabınızı.
Şu an 400 lira.
Ama boyutları bayağı güzel. Kahvaltıda döner yenir mi? Şöyle pazar günleri burada her yer kapalı. Ve bugün de pazar. Biz de mecbur AVM'ye geldik yemek yemeye. Aklınızda bulunsun. Pazar günleri burada hayat duruyor. Hava o kadar soğuk ki dışarıda bir tane bile vlog çekemedim. Ellerim donuyor. Eldivenle falan dolaşıyorum burada. Her neyse, fenerli hırkamı da giydim. Şimdi AVM'de dolaşıyoruz bu şekilde. Artık Novi Sad'ı bitiriyoruz. Otobüs istasyonuna geldik. Şöyle yiyecek çikolatalı açma tarzı bir şey aldım. Şimdi buradan Bosna Hersek'e gideceğiz. Saraybosna'ya aktarma yapacağız. İlk önce Foça diye bir yere gideceğiz. Gece 4 civarı orada olacağız. Akşam saat 8'de otobüs kalkıyor. Sabah 7'de de Saraybosna'da olacağız. Şu anda otobüs istasyonunda bekliyoruz böyle. Vallahi otobüs ne zaman gelecek bilmiyorum, öyle bekliyoruz. Şimdi Novi Sad'dan otobüse bindik. İlk önce Foça'ya gideceğiz. Foça'dan aktarmayla Saraybosna'ya. İnşallah uyuyakalmayız. İnşallah Foça'yı kaçırmayız. İnşallah mahsur kalmayız. Bir de yastık getirdim şöyle yanımda. Yaklaşık 12 saat sürecek. Uyurum. Güzel olur ya. Evet, sonunda Saraybosna'dayız. Bayağı bir saç baş dağıldı. Eşyalarımızı bıraktık. Bir kahvaltı yaptık. Şimdi direkt olarak geziye geçtik. Şu an 1. Dünya Savaşı'nın başladığı yere geldik. Avusturya Macaristan Veliahtı Prensi gördüğünüz arabayla tam olarak şuradan eşiyle beraber geçerken Sırp bir milliyetçi tarafından burada vuruluyor. Burası suikastı gerçekleştiren Sırp milliyetçinin ayak izlerinin yapıldığı yer. Ve bu olaydan sonra biliyorsunuz 1. Dünya Savaşı patlak veriyor.
Burada kar hala erimemiş. Bir hafta öncesinden kalma kar. Zaten biz sabah Saraybosna'ya vardığımız zaman -3 dereceydi hava. Biz kendimiz direkt böyle börekçiye falan attık donmamak için. Karlar burada erimiyor ya uzun bir süre. Şimdi buranın hiç sönmeyen ateşine geldik. Burası Bosna Savaşı'nda hayatını kaybeden şehitler ve yerel halk adına yapılmış. Arkada çelenk falan var. Bu ateş hiç sönmüyor. Direkt gazlı sistem. Bu ateş söndüğü zaman işte atıyorum üstü açık bu şekilde. Yağmur yağdı, kar yağdı, fırtına oldu, bir şey oldu. Gazlı sistem olduğu için zaten tekrardan ateş yükseliyor buradan. Ne alayım sana?
Kanka. Bence şu mavi alınabilir ortadaki. Evet.
Şu sarı saçı olan.
Evet.
Ne diyorsun?
Bence alınabilir.
Deniyorum. Ananı sikeyim ya. Anla ki olur, <laughs> olur öyle bazen. Millet burada satranç oynuyor. Koca koca adamlar. Satranç taşlarıyla beraber burada buz gibi havada etrafta kar var. Şimdi Saraybosna'daki en ünlü kilisedeyiz. Burası çok işlek bir yerde. Oo, arkadan müzik de başladı. Şimdi bununla ilgili şöyle küçük bir bilgi vereceğim. Tam ortasında heykelin hemen üstünde bir cam var. O cam bunların bir inanışına göre kıyamet günü oradan bir ışık gelecekmiş. Onların inanışına göre Hazreti İsa gelecekmiş. Onun dışında etrafımızda yerde şu şekilde kırmızı boyalar var temsili olarak. Bunlar Bosna Savaşı'nda dökülen kanı temsil ediyor. Bunlar Saraybosna'da Başçarşı tarafında hemen hemen her yerde var. Bayağı şeylerini koruyorlar, kültürlerini koruyorlar. Ki zaten Boşnaklar savaşta hasar alan binaları onarmıyorlar. Yeni nesiller daha iyi anlayabilsin diye onarmıyorlar. Çoğu yerde şarapnel parçaları falan görebilirsiniz. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Farklı bir şehirde kırık bir minare var. Minareyi bilerek onarmıyorlar. Minarenin yarısı devrik. Onun fotoğrafını bulursam buraya koyacağım onu da.
Sadece ha. Kuru et dediği bu mu? Ha, bunu deneyelim o zaman. Bir tur gezelim burayı. Deneyelim. Şimdi kuru et aldık pazardan. Eve gidip tadım testi yapacağız akşam. Bayağı methettiler bunun kuru etini. Onun dışında ekmeğe sürmelik paprikalar varmış. Ondan da alacaktık da ufak yokmuş. Büyük satıyorlar. 15 km. 15 km'de işte 7,5 euro falan yapıyor. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Cevapi yiyeceğiz. Hava da karardı. Ya biz yemeğe başladık da <laughs> ben açlıktan videosunu çekmeyi unuttum ya. <laughs> Bunların ayranları, daha doğrusu yoğurtları böyle akışkan yoğurt şeklinde bu şekilde içiliyor. Onun dışında kaymakları tuzlu oluyor. Biraz şey gibi, bizdeki krem peynir gibi bir tadı var. Baharatlı oluyor kaymakları. 10 cevapiye 10 mark verdik. Yanında soğan geliyor. 10 tane işte cevapisi var, ekmeği var. Öyle. Yani bize afiyet olsun. Evet, şimdi yemeğimizi yedik. Bir kahve molası vereceğiz. Bir Bosna kahvesi, bir tatlı falan. Ondan sonra hediyelik falan alırız. Ondan sonra bir ufak market turu, sonra gidiyoruz eve. Evet, şimdi kahvemizi içmeye geldik. İki kahve söyledik. Krem pita diye tatlı söyledik. Toplam şöyle şurası 16 mark. Yani 8 euro yapıyor. Mekan da bu şekilde. Tam baş çarşıdayız şu an.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime.